Merhaba arkadaşlar, ben Uzman Öğretiyor nokta com'dan Ünsal Durmuş. Bu dersimizde e, veri tabanında MySQL'de çoğa çok ilişki göreceğiz. Diğer dersimizde e, bire çok ilişkiyi görmüştük. Onda şu, şöyle bir şey vardı. Bire çok ilişkide. E, bir yazarın birden çok makalesi olabilir fakat bir makale sadece bir yazara aitti. Bu sefer nasıl bir şey yapacağız? Bir yazar, bir yazarın birden çok makalesi olabileceği gibi bir makalenin de birden çok yazarı olabilir. Yani bir makaleyi yalnızca bir kişi değil de birden çok yazar yazabilir. Yani bir makalede birden çok e, yazar üzerinde çalışma yapmış olabilir. Ş-, e, bu dersimizde ise bunu göreceğiz. Birebir e, tabloları göreceğiz. E, bire çok da bunu yapamayız. Neden yapamayız? Onu göstereceğim. Bire çok da neden yapamayız? Örneğin şöyle bir şey, şöyle bir şeyimiz olsun. MySQL bağlant-, baglantilerli gibi bir başlığımız var. Makalesi var. Bu makaleyi kime ait? Bir numaralı. Bir numara diğer dersimizde gör-, görmüştük hatırlarsanız. Diğer dersimizdeki bakın yazarlara baktığımızda bir numara kime aitti? Ünsal Durmuş'a aitti. Gördüğünüz gibi Ünsal Durmuş'a ait. Evet. Şimdi bir numaralı e, makaleyi, yani bir Ünsal Durmuş'un yazdığı makaleyi sadece Ünsal Durmuş yazmasın da e, başka biri de yazsın. Kim yazsın mesela? iki numaralı Suat Çizik de yazsın. Evet, Suat Çizik de yazmasını istiyorsak biz ne yapacağız? E, tekrar burayı yanına şöyle düzenle dediğimizde, düzenle dediğimizde yanına tutup virgül iki mi diyeceğiz? Yani bir numaralı Ünsal Durmuş'la iki numaralı Suat Çizik mi yazdı gibi. Böyle olmaz. Peki nasıl yapacağız biz bunu? Şu şekilde mi yapacağız? Ee, makaleyi eklemiştik. Aynı makaleyi bir daha ekleyeceğiz. Yanına e, onu bir numaralı Ünsal Durmuş diye e, yazar yazmıştı. Bunu ise iki numaralı Suat Çizik yazdı. Böyle yaparsak daha kötü. Çünkü e, ne olmuş oluyor? Birincisi veri tutarsızlığı oluyor. Veri tutarsızlığı, veri tutarlılığı sağlanmamış oluyor. Diğer bir yönden e, ben bu makaleye nasıl ulaşacağım? Yani şu makaleye bu başlıkla mı ulaşacağım? Yani nasıl ulaşacağım bu makaleye? Çok dertli, farklı, aynı başlıktan belki başka e, makaleler olabilir, başkasına ait. Onları da çekebilir. O anlamda hiçbir şekilde veri tutarlılığı olmaz. Peki biz ne yapacağız? Tabii ki de bu anlamda e, çoğa çok ilişkileri göreceğiz arkadaşlar. Çoğa çok ilişkilerse Ne demiştik? Ee, bir makale, bir yazar, bir yazar birden çok makale yazabilir. Fakat e, bir makaleyi sadece bir yazar yazabilir. Buraya ne de, onun için bir koymuştuk. Fakat biz burada e, yine makalenin başında olduğu gibi bağlantısında cogacok bağlantı yapacağız. Bunu yapmak içinse araya bir tablo girecek arkadaşlar. Yeni bir tablo. Bunun içinse üç tablo oluşmuş olacak. Bakın yazarlar, makaleler ve arada bir yazar makale tablosu olacak. Ee, bakarsak yazar makale tablomuza yazar I D'si bulunduruyor. Yani hangi yazara ait olduğu bulunduruyor. Bir de makale. Hangi makale? Yani baktığımızda e, örneğin şöyle diyebiliriz. Bir numaralı yazar yanında bir, bir numaralı makale. İki numaralı yazar, bir numaralı makale. Bunun içeriğini daha da açacak olursak şu şekilde baktığımızda arkadaşlar ilişki bu şekildeydi değil mi? Yani şurada olduğu gibi iki yazar makalenin iki tabloyla da bir ilişkisi var. Baktığımızda yazarlar tablosunda I D'si ile ad soyad var. Örneğin burada isimler var. Ünsal Durmuş, Suat Çizik gibi yazarlarımız var. Burada da makalelerimiz var. İkisinin de birbiriyle iletişimini ve etkileşimini sağlayan, bağlantıyı sağlayan ne var? Yazar makale var. Yani cogacok ilişkimizde araya her zaman bir tablo girer. Her zaman bu kesindir. Bu şekildedir. Eğer cogacok ilişkimiz mevcutsa iki tablo arasında araya bir yeni tablo girer. Baktığımızda yani yazarın I D'si ve yani şurada yazarlar yazar makale tablosunda yazarın I D'si ve makalenin I D'sini bulunduran iki tane sütun var. Üçüncü tablomuzda. Örneğin baktığımızda biz iki numaralı yazar kim? Suat Çizik. Bir numaralı makaleyi yazmış. Bakın bir numaralı makaleyi Suat Çizik yazmış. Peki bakın burada bir numaralı makaleyi başka biri de yazmış. Başka bir yazar da yazmış. Kim o? Tayfun Geçer. Tayfun Geçer de neyi yazmış? üç numaralı şey üç numaralı Tayfun Geçer de neyi yazmış yine? bir numaralı makaleyi yazmış. Bakın burada dört numaralı İbrahim Çevruk isimli yazar da bir numaralı ne yazmış? Makaleyi yazmış. Dolayısıyla üç, bir numaralı makaleyi bakın bir, iki, üç. üç tane yazarımız yazmış. Demek ki bir makale üzerinde üç kişi veya birden çok kişi ee, uğraşabiliyorsa, yani bir makale içinde uğraşabiliyorsa, bir makale üç kişi veya birden çok kişi yazabiliyorsa, demin gösterdiğim gibi e, tekrardan kopyalayıp makaleyi tekrar kopyalayıp yapıştırmaya veya I D'nin yanına bir iken yanına iki, işte üç, dört gibi rakamlar girmek yerine biz ne yapıyoruz? Coğacoklu e, bağlantı çeşidini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ne oluyor? E, ne yazarlarda bir veri tutarsızlığı oluyor, ne de makalelerde bir veri tutarsızlığı oluyor. Bu sayede hem makaleler hem de yazarlar tekrar etmemiş oluyor. Yani biz e, diğer yöntemde hem tutarsız bir şekilde örnek yapmıştık. Yani diğer demin gösterdiğim yerde şurada ne yaptık? Bir numaralı işte e, MySQL bağlantilerli diye başlığı alıp e, bir kişi daha, bir yazar daha üzerinde çalışma yaptığını gösterebilmek için ne yaptık? Bir tane daha aynısını kopyalayıp yapıştırdık. Bu ne olmuştu? Veri tutarsızlığı. Tekrarlı. Veriler tekrar ediyor. Biz bunu nasıl açtık? Bu bağlantı çeşidimizde, şu bağlantı çeşidimizde, bu bağlantı çeşidimizle araya bir tablo getirerekten e, veri tutarsızlığını korumuş o veri, tut, veri tutarlılığını ne yaptık? Korumuş olduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde coğacok ilişki. Bunu e, tabloda da gösterecek olursam baktığımızda ben daha önceden bir tablo yapmıştım. Coğacok tablo. Oradan MyDB üzerinde. Oradan bakalım. Gördüğünüz gibi makaleler, yazarlar, makale. Şunu, bunu aldım. Localhost'a attım. Bakın şimdi burada ben makalelere bakacak olursam gördüğünüz gibi arkadaşlar makale. Veri tekrarı var mı? Aynı makale var mı? P H P nedir? MySQL, After Effects, Trigger, P H P falan filan diye gidiyor. Veri tekrarı var mı? Yok. Yazarlara baktığımızda veri tekrarı var mı? Yok. Yazar makaleye baktığımızda ne olmuş? iki numaralı yazarımız bir numaralı makale yazmış. üç numaralı yazarımız bir numaralı makale yazmış. Yine üç numaralı yazarımız iki numarayı iki numaralı makaleyi yazmış. Yine üç numaralı makale yazarımız üç numaralı makale yazmış. Bakın burada e, ne e, soru kalıbımız oluşuyor. Bir yazar Bir yazar birden çok makaleyi yazabileceği gibi, gördüğünüz gibi bir yazar e, ne yapmış? Bir yazar hem bir numaralı makaleyi yazmış. Yani bir yazar ne yapmış? İki numaralı makaleyi yazmış. Yine bir yazar ne yapmış? Üç numaralı makale yazmış. Bu anlamda bir yazar birden çok makaleyi yazabileceği gibi bir makaleyi de birden çok yazar yazabilir. Yani bakın bir numaralı makaleyi kim yazmış? İki numaralı yazar yazmış. Bir numaralı makaleyi kim yazmış? Üç numaralı, üç numaralı yazar yazmış. Bir numaralı makaleyi ne yazmış? Dört numaralı yazar yazmış. Bakın tekrar ediyorum. Ee, bir, bir yazar birden çok makaleyi yazabileceği gibi bir makaleyi birden çok yazar yazabilir arkadaşlar. Bu ne olmuş oluyor? Çoğu çoklu, e, ta, çoğu çoklu bir veri tabanı ilişkisi olmuş oluyor. Peki biz e, bire çokta ne yapmıştık? Ne demiştik? Bir yazar birden çok makale yazabilir. Fakat bir makaleyi bir makaleyi yalnızca bir yazar yazabilir. Çoğu çokta araya bir tablo ekleyerek o sıkıntıdan kurtulmuş oluyoruz. Şimdi e, S Q L kodu yazalım bununla alakalı. Tabii bu basit bağlantı çeşitleri ilerleyen zamanlarda, yani basit dediğim e, basitleştirilmiş, anla, anlaşılması kolay olsun diye basit bir şekilde e, anlatmaya çalıştım bunları. Bunların temel temeli bu şekilde. İlerleyen derslerde daha iyi uygulamalar yaparak, daha kaliteli e, çalışmalar yaparak bunların daha iyi anlaşılmasını e, sağlayacağım. Tabi bunlar e, ilerleyen derslerde gerçekten de daha iyi anlaşılacak. Çünkü daha birçok sorularımız olacak, birçok uygulamamız olacak. Hepsini harmanlaştırıp, karıştırıp e, yeni örnekler üreteceğiz. E, bu bağlantı çeşitlerini bilgisayar ortamında göstermek yani çok zor. En fazla bu şekilde gösterebiliyorum bağlantı çeşitlerini. Fakat e, belki başka derslerde e, yeni ders ekleyerekten bir tahta üzerinde de gösterebilirim ilerleyen derslerimizde. E, yani dediğim gibi ilerleyen derslerde yeni örnekler, yeni uygulamalar, e, trigger'lar, işte kursorlar, ondan sonra prosedürler, fonksiyonlar, e, görünümler, birçok şeyden bahsedeceğim MySQL adına ilerleyen derslerimizde. E, şimdi ne yapacağız? Biz burada şey yapalım. Sorgu soralım. S Q L'imizi açıyoruz. Ne diyelim? Mesela şöyle diyelim. Makalelere girelim. Diyelim ki biz şöyle bir numaralı makaleleri yazalım hemen. Bir numaralı makaleleri hangi yazarlarımız yazmış? Sorumuz bu. Bir numaralı makaleleri hangi yazarlarımız yazmış? Bunun için select, daha önceden gördüğümüz gibi bütün e, şeylerini seçelim.
Yıldız. Bütün sütunları seçtik. Select yıldız. Nereden? Yani hangi tablolardan? Ee, tabii ki de yazar makale tablosundan. Çünkü ikisini etkileşime sokan, iki tabloyu birleştiren ne var bizim? Üçüncü tablomuz. Yazar makale tablomuz var. Yazar makale tablomuzdan from, pardon, from'u şuraya koyacaktık. From from yazar makale tablomuzdan neyi çek? Where. Neyi çek? Yazar makale tablomuzdaki, bakalım, yazar makale tablomuzdaki bir numaralı, gördüğünüz gibi hangi makaleyi hemen gösteriyorum. P H P nedir diye yazılmış olan makalemizi, bir numaralı makalemizi kim yazmış onu göreceğiz. Yani bir numarası I D'si bir numara olan, bakın burada da var. I D'si bir numara olan, e, nasıl yazıyoruz? Makaleler alttan tire I D şu şu sütunda, yani, e, burada ne diyorum? Bir numaralı makaleyi hangi yazarlar yazmış? Onu göreceğiz. Hepsini seçmeyelim de sadece yazarları seçelim. Yazar I D. Yazarlar alttan tire I D. Bir numaralı makaleyi hangi yazarlar yazmış? Bunu göreceğiz. Bakın bir numaralı e, makaleyi hangi yazarlar yazmış? iki numaralı yazar yazmış, üç numaralı yazar yazmış. Yazarlarımıza bakalım. bir numaralı e, yazar yazmış. İşte pardon, iki numaralı yazar yazmış. Suat Çezik. İşte üç numaralı yazar yazmış. Tayfun Geçer ve dört numaralı yazar yazmış İbrahim Çevrük. bir numaralı makaleyi. Biz bunu yıldız dersek bunun yerine makaleleri de göreceğiz. Yıldız makaleleri de göreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi bir numaralı makaleleri bir numaralı makaleleri iki numaralı, üç numaralı, dört numaralı yazarlar yazmış. Pekala, iki numaralı yazarlar. O zaman ne yapacağız? Yazarlar I D. Yazarlar I D. iki numara, bir numaralı yazar. Sorgulayalım. Bakın hiç ya, şey yazmamış. E, makale yazmamış. iki numaralı yazar. Bakın. iki numaralı yazar, bir numaralı e, makale yazmış. üç numaralı yazar.
üç numaralı yazar bakın birden çok e, makale yazmış. bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı makalelerde bulunmuş. Tek başına mı yazmış? Hayır. Başkaları da yardım etmiş olabilir. Sonuçta coğacok tablo. dört numaralı yazar baktığımızda bakın dört numaralı yazar bir numaralı e, ne yazmış? Makale yazmış. Eğer biz burada yazarın adını, yani yazar I D'si değil de yazarın e, adını istersek, mesela dört numaralı yazar yerine burada İbrahim Çevrük yazsın istersek onu da ne yapacağız arkadaşlar? E, S Q L'de MySQL diyelim. Çünkü biz MySQL'i kullandığımız S Q L kodlarını MySQL yardımıyla çalıştırıyoruz. Çalıştırıyoruz. MySQL'de alt sorgular. Alt sorgular. Gördüğünüz gibi dediğim şeyi, yani şurada dört numaralı yazar yerine İbrahim Çevrük yazmasını istiyorsak ileriki derslerimizde göreceğimiz alt sorguları e, işleyeceğiz. Bu dersler bu derste e, bu kadar. Diğer dersimizde örneklerle devam edeceğiz. E, diğer dersimizde gö- görüşmek üzere.